İtme ve çizgisel momentumun kazandıran özetlerinin ilk kısmında bu kavramları tanıdık. Bu kavramlar arasındaki ilişkiyi belirledik. Şimdi çizgisel momentumun korunumuna bakalım. Ne öğrenmiştik? Bir cisme etki eden ya da bir sisteme etki eden itme o sistemdeki momentum değişimi kadardı. Ve bu sisteme ya da cisme etki eden net dış kuvvet çarpı delta T etkileşim süresi delta P kadardı. Yani buradan F net eşittir delta P bölü delta T sonucuna ulaşmıştık. Bu da Newton'un ikinci hareket yasasıydı. Bir sisteme etki eden ya da bir cisme etki eden net kuvvet onun birim zamandaki çizgisel momentumundaki değişim kadardı. Burada vektörel notasyonlara da lütfen dikkat edelim. Peki gelelim momentumun korunumuna. Yani bir sisteme etki eden net kuvvet sıfırsa, net dış kuvvet sıfırsa o sistemin çizgisel momentumu değişmeyecektir. Yani delta P sıfır olacaktır. Delta P'nin sıfır olması ne demektir? Sistemin çizgisel momentumu korunur. Yani önceki çizgisel momentum sonraki çizgisel momentuma her an eşitse sistemin çizgisel momentumu korunacaktır. Gerek ve yeter şart neymiş? O sisteme etki eden net kuvvetin sıfır olması, sistemi oluşturan parçacıkların ayrı ayrı momentumu değişebilir ancak sistemin çizgisel momentumu değişmez. Önceki neyse sonraki de aynıdır ki değişimi sıfır olur. Bunu sözel bir ifadeyle de anlatalım. Bir sisteme ya da cisme etki eden net kuvvet sıfırsa o sistemin ya da cismin toplam çizgisel momentumu değişmeyecektir, sabit kalacaktır, yani korunacaktır. Örneğin sürtünmesiz bir buz pistinde, sürtünmesiz kabul edelim, etkileri ihmal edelim. İki kişi A ve B kişisi olsun. Hatta kütlelerini de verelim. iki M'e M kadar olsun. Üniversite sınavında birebir aynısı çıkmıştı. A ve B kişisi başlangıçta duruyor olsunlar. Yani önceki çizgisel momentumu sistemin sıfır olsun. Anlık bir durumda A kişisi B'yi bir F kuvvetiyle verilen yönde iterse Newton'un üçüncü hareket yasası uyarınca tepki bir kuvvet oluşacaktır. Etki tepki kuvvet çiftidir bu ikisi. Yani A B'yi F kuvvetiyle iterse B de A'yı eksi F kuvvetiyle geri itecektir. Her iki F kuvveti delta T kadar süresince A'ya ve B'ye ayrı ayrı etki ettiği için itmeleri de eşit büyüklükte zıt yönlü olacaktır. Yine kütlelere bakılmaksızın. İtmenin bir vektör olduğunu unutmayın. Soruda itmeleri eşit derse hayır. Çünkü eşit büyüklükte zıt yönlüdür. Vektör, vektörel eşitlik için bütün özelliklerin aynı olması gerekir. Lütfen buna dikkat edin. Peki itme kuvvetleri aynı, itmeleri aynı, sistemin önceki çizgisel momentumu sıfır, sonraki de sıfır çıksın diye kütlesi küçük olanın hızı büyük olsun. Yani iki V hızıyla hareket ediyorsa B kişisi, A kişisinin sabit hızının da eksi V kadar olması gerekir ki iki M çarpı V değeri M çarpı iki V değerine eşit büyüklükte zıt yönlü olsunlar. Yani çizgisel momentumu korunsun, sonraki çizgisel momentumun vektörel toplamı da sistemin sıfır olsun. Dikkat edin, B'nin çizgisel Kendi içinde arttı. A'nın da çizgisel momentumu kendi içinde arttı. Yani P'ye eksi P kadar oldu. Eksi P'nin A kişisinin yönünü eksi olarak tanımladığımıza dikkat edin. Momentumların vektörel toplamı yine sıfır oldu. Ancak ayrı ayrı A'nın ve B'nin momentumlarının arttığına lütfen dikkat edin. Dediğim gibi üniversite sınavında birebir aynısı çıktı. Sisteme etki eden net dış kuvvet sıfır. Dolayısıyla sistemin çizgisel momentumu korunacak. Ancak A'ya ve B'ye ayrı ayrı etki eden net kuvvetler olduğu için onların tek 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 başına momentumları korunmayacak. Bu da karşınıza çıkabilir. Gelelim çarpışma durumlarına. Müfredatınız sizi sürtünmenin olmadığı durumlarla sınırlamış. Yani net dış kuvvetin sıfır olduğu durumlarda, yine çarpışma durumlarında net dış kuvvet sıfırsa çizgisel momentum korunacak. Ne demek? Önceki çizgisel momentum sisteme ait, sonraki çizgisel momentuma eşit olacak. Kaç parça çarpışıyorsa duruma göre yazarsınız. Bu çarpışma durumlarını iki şekilde inceleyebiliriz. Merkezi çarpışma ve merkezi olmayan çarpışma. Tanımlarını lütfen bilin. Merkezi çarpışmada çarpışan cisimlerin merkezleri aynı doğrultu üzerinde olacak ve çarpışma sonrasında aynı doğrultu üzerinde yapışarak ya da ayrı ayrı hareket edecekler. Merkezi olmayan çarpışmada ise çarpışan cisimlerin merkezleri farklı doğrultu üzerinden gelerek birbirleriyle çarpışacaklar. Çarpışma sonrasında yapışarak ya da ayrı ayrı hareket edebilirler. Ve merkezi çarpışmayı tekrar ediyorum tek boyutta, merkezi olmayan çarpışmayı da iki boyutta çarpışma olarak da isimlendirebilirler. Her iki çarpışma türünü de ikiye ayıracağız. Esnek ve esnek olmayan çarpışma şeklinde. Esnek olmayan çarpışmada yapışma söz konusuysa tam esnek olmayan çarpışma adını alacak. Yani bir çarpışmanın mutlaka soruda ismine bakın. Esnek mi, esnek olmayan mı? Esnek olmayan çarpışmada tam esnek olmayan diyorsa çarpışan cisimler yapışacak, ortak bir hızla hareket edecek. Buna lütfen dikkat edin. Esnek çarpışmada kinetik enerji korunacak. Esnek olmayan çarpışmada kinetik enerji korunmayacak. Enerji şekil değişikliğine, ses, ısı, ışık gibi farklı potansiyel enerji gibi farklı enerji türlerine çevrilebilir. Tam esnek olmayan çarpışmada cisimlerin yapışacağını lütfen unutmayın. Aynı şekilde merkezi olmayan çarpışmada esnek ya da esnek olmayan şeklinde isimlendirilecek. Kinetik enerji korunur, kinetik enerji korunmaz. Eğer tam esnek olmayan diyorsa cisimler birbirlerine yapışacak, ortak bir hızla hareket edecekler. Buna lütfen dikkat. Ancak çarpışmanın türü ne olursa olsun çizgisel momentum korunacak. Bunu yazıyorum. Çizgisel momentum her çarpışma türünde eğer dış kuvvet sıfırsa korunacak. Önceki çizgisel momentum sonraki çizgisel momentuma her an eşit olacak. Bu arada sabit hızlı çarpışmalardan ve küçük boyutlu cisimlerden bahsediyorum. Birçok özellik ihmal, buna da lütfen dikkat edin. Kinetik enerji korunumunda yazıyorum. Esnek de korunacak. Tam esnek olmayan çarpışma ve esnek olmayan çarpışmalarda kinetik enerji korunmaz. Önemli olduğu için tekrar ediyorum. Tam esnek olmayan çarpışmalarda cisimler birbirlerine yapışacak. Şu an birçok kaynakta tam esnek olmayan çarpışma demiyor. Üniversite sınavında buna dikkat edeceklerini düşünüyorum.
Peki örneğin M bir kütleli cisim V bir hızıyla M iki kütleli cisim V iki hızıyla birbirlerine doğru merkezi ve esnek çarpışma yapmış olsunlar. İlk kısmı inceleyelim. Soruda mutlaka yönlere bakın. Artı yön ve eksi yönü ben tanımlıyorum. Eğer sorunun yönü farklı yön tanımlamışsa sorunun tanımladığı yönlere dikkat edin. Peki M bir kütleli cisim V bir hızıyla M iki V iki hızıyla geldi, birbirleriyle çarpıştılar. Çarpışma sonrası örneğin verilen yönlerde hareket ettiler. Soruda verilmişse artıyı ve eksiyi çarpışma sonrasında kullanabilirsiniz işlemlerde. Verilmediyse bilmediğinize yön vermeyin, bırakın kendisi çıksın. Ne yapacağız? Önce momentumu koruyacağız. M bir V bir artı M iki V iki eşittir M bir V bir üssü artı M iki V iki üssü. Burada dediğim gibi vektörel yönlere dikkat edin. İkinci bağıntınızda V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssü matematiksel modelini kullanacaksınız. İki bağıntıyı bir arada çözeceksiniz. Kanıtları kinetik enerjinin korunumunda var. Üniversite sınavında genelde bu şekilde uzun uzun çözeceğiniz sayısal sorular çıkmamakta. Yazılarınızda çıkıyor genelde bu iki bağıntıyı bir arada kullandığınız sorular. Burada size üniversite sınavında çıkan iki özel durumdan bahsetmek istiyorum. Genelde ya biri ya diğeri çıkmakta. Merkezi esnek çarpışmada cisimlerin çizgisel momentumları karşılıklı gelecek şekilde birbirleriyle eşit büyüklükte ise çarpışma sonrasında yine herkes kendi çizgisel momentumu büyüklüğüyle geri saçılacak. Yani örneğin çarpışan parçacıklardan iki M kütlenin hızı V kadar, M kütlenin hızı eksi iki V kadarsa çarpışma sonrasında herkes kendi çizgisel momentum büyüklüğüyle geri saçılacağına göre hızlarını koruyacaklar. Eksi V'ye artı iki V kadar olacak, yönleri zıt, büyüklükleri eşit, kendi hız büyüklükleriyle geri döndüler. Çizgisel momentumları eşit büyüklükte ise kendi çizgisel momentumlarıyla yani kendi hızlarıyla geri saçıldılar. Bu kısımları siliyorum kafamız karışmasın diye. Üniversite sınavında çıkan ikinci özel durum, kütleler eşitse kütleler M ve M kadarsa hızlarını değişecekler. V birin hızı iki V kadar olsun, V ikinin hızı V kadar olsun, yönüne yine dikkat edelim. Hızlarını değişecekler çarpışma sonrasında. V bir üssünün hızı geri saçılacak, eksi V kadar olacak. V iki üssünün hızı da artı iki V kadar olacak. Kütleler eşit, hızlarını değiştiler. Momentumları eşit büyüklükte ise kendi hız büyüklükleriyle geri döndüler. İki özellikle defalarca üniversite sınavında çıktı. Dikkat, tekrar çıkar. Gelelim tam esnek olmayan çarpışmaya. Aşırı kolay tek matematiksel modelle çözebiliyoruz. Çarpışma öncesinde M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki olan çizgisel momentum ayrı ayrı çizgisel momentumları toplamı tam esnek olmayan çarpışma söz konusu olduğu için cisimler yapışacak. Örneğin verilen yönde ortak bir hızla hareket edecekler. M bir artı M iki çarpı V ortak hız deyip çözeceğiz. Burada bilmediğinize işaret vermeyin. Sorunun yön tanımlarına mutlaka uyun. Eğer yön tanımı verilmemişse kendiniz yön tanımını verebilirsiniz. Özel bir durumu yok. Tek matematiksel modelle soru mutlaka çıkıyor. Yalnız soruyu çok iyi okumanız gerekiyor. Merkezi esnek mi? Merkezi esnek olmayan mı? Yoksa merkezi tam esnek olmayan mı? Tam esnek olmayan çarpışmada cisimler yapışacaklar. Ortak bir hızla hareket edecekler. Gelelim merkezi olmayan çarpışmaya. Burada işiniz kolay. Hem x ekseninde hem y eksenindeki momentumları ayrı ayrı koruyacaksınız. Yani önceki x eksenindeki momentum sonraki x eksenindeki momentum eşit olacak. Önceki y eksenindeki momentum sonraki y eksenindeki momentum eşit olacak. Muhtemelen burada iki denklemle rahatlıkla çıkabilirsiniz. Hem x'i koruyun hem y'yi koruyun momentum olarak enerjiyi korumanıza bile gerek kalmadan soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Burada özel bir durum var. Parçacıklardan bir tanesi durgunsa diğeri ona merkezi olmayan bir doğrultuda iki boyutta çarpıyorsa eğer parçacıklar arasındaki açı doksan derece olacaktır. Bunun kanıtı da enerjinin korunumu ve momentumun korunumundan çıkmakta. Merkezi olmayan, tam esnek olmayan çarpışmada da yine tek denklemle rahatlıkla çözebilirsiniz. Hem x ekseninde hem y ekseninde momentumu korumanız yeterli. Parçacıkların yapıştığını da lütfen unutmayın. Soru çözdükçe dediğim gibi oturacaktır. Üniversite sınavında bu konuyla çarpışmalarla ilgili gelen sorular inanılmaz basit. Lütfen korkmayın, kazandıran sorularında ne demek istediğimi anlatacağım. Konumuzu genel anlamda taradık. Şimdi soru tipleri üzerinden ayrıntılı inceleyelim. Arabaya cisim atma, arabadan cisim atma, iç patlama soru tiplerine bakalım. En çok bunlarda zorlanıyorsunuz. Arabaya cisim atma sorularında iki şeye dikkat edeceksiniz. Birincisi yatay momentumu koruyun. İkincisi yere göre hız kullanın. Yani atılan cismin hızı yere göre, arabanın yere göre hızı olsun, buna lütfen dikkat. Peki M kütleli cisim örneğin yirmi V hızıyla yatayla altmış derece açı altında dokuz M kütleli arabaya atılmış olsun. Başlangıçta dokuz M kütleli arabada verilen hızla hareket etmiş olsun. Yine yatay momentumu korumaya dikkat edeceğiz. Peki size soru, neden düşey momentum korunmuyor? Çünkü düşeyde net kuvvet var. Yer çekimi kuvveti var. Net kuvvet varsa momentum korunmaz. Düşey momentum korunmayacaktır. Dikkat. Yatayda bir kuvvet olmadığı için yatay momentum korunacaktır. Önce ayrı ayrı hareket ediyorlar. Hızını bileşenlerine ayırdım. Kos altmıştan on V dedim. Düşey hızıyla ilgilenmiyorum. Ayrı ayrı hareket ediyorlar. M bir V bir yani M çarpı on V, yönlere lütfen dikkat edin. Verilen yönü artı, verilen yönü eksi kabul ediyorum. Artı M çarpı on V dedim. Cismi attım. Arabanın hızı da dokuz M çarpı on V'den doksan M V'de samanlarsınız. Peki devam edelim. Yapıştı arabanın içerisine. Beraber hareket edecekler. Toplam kütle on M. Ortak hızın ne olduğunu bilmiyorum. V O üssü diyorum.
Buradan gerisi matematik. yüz M V bölü ondan on V olarak çıkacaktır. Ortak hız ya da V araba üssü de diyelim isterseniz. V arabanın yeni hızı eşittir on V çıkacaktır. Burada arabanın hızının değişmediğine dikkat edin. Bununla ilgili de sözel bir ifadeye ulaşacağız. Peki ikinci duruma bakalım. Yatayda başlangıçta cismin bir momentumu yoktur. M çarpı sıfır artı dokuz M çarpı takip edin on V yani doksan M V eşittir. Geldi burada yapıştı. Beraber hareket edecekler. on M çarpı V araba üssü dedik. Buradan V araba üssünü matematiksel işlem hatası yapmıyorsam dokuz V çıkacağı açıktır. Arabanın hızının azaldığına dikkat edin. Yine bunu konuşacağız. Diğer duruma geçiyorum. Eksi yönde atılıyor. Yine hızını bileşenlerine ayırıyorum. on V diyorum. Eksi olduğuna dikkat edin. Yön durumlarına dikkat edin. Önce ayrı ayrı. Eksi M çarpı on V artı ayrı ayrı hareket ediyorlar. Başlangıçta dokuz M çarpı on V eşittir. Yapıştılar. Geldi burada arabanın üzerine yapıştı. on M çarpı V araba üssü dedik. Buradan V araba üssünün sekiz V çıktığını görüyorsunuz. Yine azaldığına lütfen dikkat edin. Hadi konuşalım burada. Sondan başlayalım. Sözel bir soruda karşımıza çıkıyorsa cisim verildiği şekilde atıldı. Verildiği şekilde bir itme yarattı. Hızı azaltıcı etki. Arabanın kütlesi arttı. Hızı azaltıcı etki. O halde arabanın hızı kesinlikle azalır diyebiliriz. Sözel bir soruda da karşımıza çıkabilir. Peki ortadaki duruma bakalım. İtmenin yönü sürtünmelerin önemsiz olduğunu düşünürseniz arabanın hızına etki etmez. Ancak kütle artışı arabanın hızını azaltır. Demek ki arabanın hızı kesin azalır. Burada kesin azalır. Burada kesin azalır. Üçüncü duruma bakalım. İtmenin yönü verilen yönde, arabanın hızını artırıcı etki. Kütle arttı. Arabanın hızını azaltıcı etki. O halde hangisi daha etkili bilemeyeceğimiz için arabanın hızı ve araba üssü değişmeyebilir, azalabilir, artabilir. Üç durumda söz konusu olduğu için kesin bir yorum yapamayız. O halde burada kesinlikle azalır. Kesinlikle azalır iki ve üçüncü durumda. Birinci durumda kesin yorum yapamadık. Üniversite sınavında çıkabilir. Genelde sayısal değil sözel sorular sormayı artık seviyorlar. Lütfen buna da dikkat. Ne yaptık? Arabaya cisim atma sorularında yere göre hız kullandık, yatay momentumu koruduk ve korurken başlangıçta M bir V bir artı M iki V iki ayrı ayrı çözdük. Eşittir momentumu korurken son durumda M toplam V ortağı çözdük. Hadi geçtik arabadan cisim atma sorularına. Yine yatay momentumu koruyacaksınız ve soruya bakacaksınız. Yere göre hız mı, arabaya göre hız mı verilmiş? Yere göre hız verilmişse zaten işimiz kolay. Atılan cismin hızı yere göre hızsa bizim yere göreye tekrar çevirmemize gerek yok. Arabaya göre hızsa yere göreye çevirmek zorundayız. Buna lütfen dikkat edin. Yaptığımız işlemi tersten yapacağız. Önce beraber hareket ediyorlar, sonra ayrı ayrı hareket ediyorlar. Arabanın yeni hızını sormuş olsun. Yine yönlere dikkat edin. Verilen yöne artı diyorum, verilen yöne eksi diyorum. Lütfen takip edin. Beraber hareket ediyorlar. dokuz M artı M on M hangi hızla hareket ediyor? on V hızıyla. on M çarpı on V. Öncelikle yere göre hız kullanıyorum. İsterseniz buraya yazalım. A şıkkı yirmi V hızı yere göre ise. Önce beraber hareket ettiler. dokuz M artı M, on M. Hangi hızla? on V hızıyla. Hangi yönde? Artı yönde. Artıyı isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Eşittir dedim. Şimdi cisimleri ayırıyoruz. Eksi on M V artı dokuz M kütleli arabanın hızını bilmiyorum. V araba üssü dedim. Gerisi matematik. Buradan işlem yaptığımızda yüz on bölü dokuz V olarak çıkacaktır. İşlem hatası yapmış olabilirim. Mutlaka siz de kontrol edin. Arabanın hızının artış azalış durumlarında tekrar sözel bir soru için konuşacağız. İkinci duruma bakalım. Beraber hareket ediyorlar. on M çarpı on V eşittir. Burada artıyı kullanabilirsiniz ya da siz bilirsiniz. M çarpı sıfır diyorum. Sağa ya da sola hızı yok. Yere göre hız dikkat artı dokuz M çarpı V araba üssü dedim. Burada işlem yaptığımda yüz bölü dokuz V çıktığı açıktır. Yine arabanın hızının arttığına dikkat edin. Devam ediyorum. Beraber hareket ediyorlardı. on M çarpı on V eşittir. Ayrı ayrı hareket ettireceğiz. Hızının yatay bileşenini kullanıyorum. Artı on V, M çarpı on V artı dokuz M çarpı V araba üssü dedim. Buradan doksan bölü dokuzdan V araba üssü yine on V çıktı. Hadi sözel bir soruymuş gibi düşünelim. Attık, ters yönde itme yarattı, hızı artırıcı etki. Kütle gitti, hızı artırıcı etki. O zaman hız kesinlikle artar dedik. İkinci kısımdayız. Kütle azaldı, hızı artırıcı etki. İtme yönü hıza etki etmez çünkü hıza dik yönde. Dolayısıyla hız kesinlikle artar dedik. Üçüncü durumda itme yönü atıldığı yönün tersine hızı azaltıcı etki. Kütle gitti, hızı artırıcı etki. Kim daha etkili bilemediğimiz için hız için kesin yorum yapamıyoruz. Artabilir, azalabilir, değişmeyebilir. Sözel bir soru da karşımıza çıkabilir. Peki B'ye geçiyorum. Sorulan soru arabaya göre ise nereye çevirmek zorundayım? Yere göreye. Soruyu iyi okudunuz. Yere göre hızsa zaten sorun yok. Arabaya göre hızsa yere göre çevirmek zorundayız. Lütfen benim çözümüme güvenin. Üniversite sınavında da buna göre çıkacaktır. Önce beraber hareket ediyorlar. İlk kısım değişmeyecek. on M çarpı on V eşittir. Şimdi M kütleli bir cisim yazdık. Hangi hızla atıldı? Eksi on V hızıyla atıldı. Burada arabanın yeni hızına göre bağıl hız yazıyoruz. Yeni hızına göre bağıl hız oluşur. Artı dokuz M çarpı V araba üssü dedik ve bitti. Denklemimiz tamamdır. Gerisi matematik. Ne yaptık? M kütleli cismin hızını eksi on V bizim attığımız hız artı arabanın yeni hızıyla bağıl hız yaptık. Artı arabanın kendi kütlesi çarpı kendi hızı dedik. Burada yere göreye çevirirken bazı kaynaklar arabanın ilk hızını kullanıyorlar. Hayır, cisim arabadan atıldığı anda arabanın yeni hızı oluşacağı için anlık olarak arabanın yeni hızına göre bağıl hız yapılır. Burada kütleleri birbirine yakınken anlamlıdır bu değer. Kütleler birbirine oldukça uzak değerlerse, örneğin doksan M'e M şeklindeyse bu ifadenin çok bir önemi yok. Ancak kütleler yakınsa buradaki değer önemli olabilir. Doğrusunu öğrenin, benim fizik bilgime güvenin.
Bağıl hız aslında bu şekilde yapılır yakın kütleli cisimler için. Burada eğer işlem hatası yapmadıysam V araba üssü on bir V çıkacaktır. Bakalım yüz M V yüz on M V bölü on M V araba üssüden V araba üssü on bir V çıktı. Siz de lütfen kontrol edin. İkinci duruma bakalım. Sol taraf değişmiyor. on M çarpı on V yani beraber hareket ediyorlar. Eşittir. Ayıracağız şimdi. M kütleli cismin sağ ya da sola hızı yok. Arabaya göre hızı sıfır. Artı arabanın yeni hızını aldık. Vektörel topladık. Bilmediğinize işaret vermeyin. dokuz M çarpı V araba üssü dedik. Gerisi matematik. Buradan V araba üssüne bakalım. yüz V bölü on V araba üssünden on V çıkacaktır. İşlem hatası yapmış olabilirim dediğim gibi lütfen işlemleri kontrol edin. Matematiksel bağıntılar asıl önemli olan, bu kısımları rahatlıkla yapabilmelisiniz. Hadi geçtik üçüncü duruma. Yine burada arabaya göre hız kullanıyoruz. Yere göre hıza çevirmeliyiz. İsterseniz burada durdurun. Kendi bağıntınızı yazın. Daha sonra benim yazdığım bağıntıyla karşılaştırın. Hadi yazdık. on M çarpı on V eşittir. Önce beraber hareket ediyorlar. M kütleli cisim artı yönde on V'lik hızla atıldı. Artı V araba üssü diyorum. Bilmediğime işaret vermiyorum. Artı dokuz M çarpı V araba üssü diyorum. Gerisi matematik. yüz M V doksan M V bölü ondan dokuz V çıkacaktır. Dediğim gibi işlem hatası yapmış olabilirim. Buna takılmayın. Ne yapıyoruz? Yere göre hız kullanıyoruz. Arabaya göre hız verilmişse yere göre hıza çeviriyoruz. Peki gelelim iç patlama sorularına. Burada da net kuvvet sıfır olduğu için tam patlama anında momentumu koruyacaksınız. Net kuvvet patlamadan önce ya da sonra eğer atış sorusu söz konusuysa sıfır değildir. Yer çekimi kuvveti vardır. Patlamadan önce ya da patlamadan sonra atış hareketi söz konusu olduğu için momentum korunmaz. Ancak tam patlama anında iç kuvvetler söz konusu olduğu için sistemin kendi içinde momentumu korunacaktır. İç patlama sorularında dikkat, tam patlama anındaki momentumu koruyunuz. Burada isterseniz sayısal bir soru üzerinden ne demek istediğimizi anlatmaya çalışalım. Yerden düşeyi yukarıya doğru kırk metre bölü saniye hızla görelim. Atılan beş M kütleli bir cisim iki saniye sonra iç patlamaya uğruyormuş. Kütleler M, iki M ve iki M kadar. Parçalardan ikisinin hız büyüklüğü verilmiş. iki M kütleli üçüncü parçacığın hızının büyüklüğü ve düşeyle yaptığı açı bize sorulmuş. Açı değerlerinin sinüsü, kosinüsü ve yerçekimi ivmesinin değeri verilmiş. Peki tam patlama anını koruyacaksak iki saniye sonraki momentum bulmalıyız. Önceki momentum yukarı doğru kırk metre bölü saniye hızla atıldığına göre iki saniye sonra düşeydeki hızı yirmi metre bölü saniye olacaktır. Hızı her saniye on metre bölü saniye değerinde azaldığına göre iki saniyede yirmi azalacak. Hızı yirmi metre bölü saniye kaldı. beş M ile çarparsak yüz M kadar bir önceki momentumu söz konusu oldu. Önceki momentumu patlamadan önce düşey yukarı yönlü yüz M kadar ve koruyacağımız değer de bu. Sağda ya da solda yatayda bir momentum yok. Peki koruyacağız. iki M kütleli parçacıktan başlayalım. Hızını bileşenlerine ayırıyorum. kırk metre bölü saniye, otuz metre bölü saniye kütleyle çarptım. Sola doğru seksen M'lik bir momentum verir. Yukarı doğru Gördüğümüz gibi otuz çarpı iki m'den altmış m'lik bir momentum verir. Artı M kütleli parçacığı hızını bileşenlerine ayırıyorum. Düşey hızı kırk metre bölü saniye, yatay hızı otuz metre bölü saniye. M ile çarpıyorum. kırk m'lik bir momentum verir. Sağa doğru otuz m'lik bir momentum verir. Artı üçüncü parça bize sorulmuş. Önceki momentumu sonraki momentuma eşitleyeceksem sonraki momentum vektörel toplamı da yukarı yönlü yüz m kadar çıkmalı. Zaten görüyoruz ki düşey momentumlar yüz M çıktı. Demek ki üçüncü parçada düşeyde bir momentum yoktur. Sola doğru seksen M, sağa doğru otuz M ise sağa doğru elli M'e ihtiyacım var ki toplamı sağa seksen, sola seksen birbirlerini götürsünler. Sağda ya da solda bir momentum yok. Önceden x ekseninde momentum olmadığı için sonradan da x ekseninde momentum olmasın diye üçüncü parçacığın momentumu sağa doğru elli M çıkmalı. Peki kütle değeri iki M kadar olduğu için böldüm. Hızı da yirmi beş metre bölü saniye sağa doğru çıktı. Bize düşeyle yaptığı açıyı sorduğu için sakın sıfır derece demeyin bu kadar çözdükten sonra. doksan derece düşeyle yaptığı açı ve sağa doğru yirmi beş metre bölü saniye ile yatay atış yapacaktır. Sözel bir soru olarak da karşınıza çıkabilir. Burada çeldirici bir seçenek olarak elli metre bölü saniyeyi sakın işaretlemeyin. Kütle değeri iki M olduğu için eşittir iki M çarpı V üç derseniz, hatta V üçün X bileşeni derseniz X bileşeninin hızının değerinin sağa doğru yirmi beş metre bölü saniye olduğu açıktır. Düşey hızı neden yok? Çünkü düşeydeki momentum zaten ilk iki parçacık sayesinde korundu. Lütfen bir kere de siz deneyerek çözün. Çok kolay. Üniversite sınavında daha önce çıktı. Tekrar çıkar. Sayısal bir soru üzerinden de çıkabilir. Sözel soru üzerinden de tam patlama anındaki momentumun korunacağını bilirseniz rahatlıkla sorunuzu çözersiniz. Atışlarla beraber bundan sonra kaç saniyede nereye düştüğü de sorulabilir. İki konu birleştirilerek de karşınıza çıkabilir. Hadi geçtik sabır. Son olarak grafik yorumları müfredatınızda var, dikkat edin. Grafik yorumlarında aslında çok iyi biliyorsunuz. Ayrı ayrı konu konu geçmemize bile gerek yok. Eğer çarpım grafiği ise alan yorumu, bölüm grafiği ise eğim yorumundan gidersiniz. Matematiksel modelimizi yazıyoruz. Bir cisme ya da bir sisteme etki eden itme neydi? O sisteme etki eden net kuvvet çarpı delta t. Bu da cismin çizgisel momentumundaki değişim kadardı. Bu ne demek? Net kuvvet zaman grafiğini çarpım halinde ise alan yorumu cismin çizgisel momentumundaki değişim yorumuna bizi götürür. Dikkat edin, net kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan cismin çizgisel momentumundaki değişimi verir. Son çizgisel momentumu değil, değişimini verir. Son çizgisel momentumunu bulmanız için ilk değeri bilmek zorundasınız. Burada da soru kökünü iyi okuyun. Kesinlikle sorularında ve ilk momentum değeri bilinmiyorsa son momentumu bulamazsınız. Sadece momentumdaki değişim yorumunu bilirsiniz. O halde kuvvet zaman grafiğinin Alanına bakmalıyız. Alanı artı yönde, momentum değişimi artı yönde, daha sonra alanı eksi yönde, momentum değişimi eksi yönde. Alan yorumu momentum değişiminin yorumunu verecektir. Peki geçtik. Net kuvveti çekin. Net kuvvet nedir? Delta P bölü delta T. Yani birim zamandaki çizgisel momentumdaki değişim o cisme ya da sisteme etki eden net kuvveti verir. Burada momentum ve zaman ne halinde? Bölüm halinde. O halde bölüm halindeki grafiklerin eğim yorumu net kuvveti verir. Bakın burada çizgisel momentum zaman eğimle birbirine bağlı. Eğim yorumu net kuvvet yorumunu verir. Eğim sabit, net kuvvet sabit. Eğim pozitif, net kuvvet pozitif. İkinci bölgede eğim sabit ve negatif, net kuvvet sabit ve negatif dersiniz, rahatlıkla çözersiniz. Alan yorumu, eğim yorumu, dikkat! Alanları ve eğimleri doğru yorumladığınızda rahatlıkla çıkarsınız. Hayır hocam ben buradan anlamadım diyenler için de net kuvveti kütleye bölün, İvme, zaman grafiği, alanı, hızındaki değişimi verir. Çizgisel momentumu kütleye bölün, hız, zaman grafiği, eğimi, ivmeyi verir, alanı yer değiştirmeyi verir. Aslında zaten bildiğiniz grafikler. Hareket konusunda grafik yorumlarına uzun uzun değinmiştim. Lütfen o kısmı dinleyin. Zaten burada da bolca soru çözeceğiz, iyice oturacaktır. Konumuz bu kadar. Her birinden tek tek soru çözmeye çalışacağım. Bol bol soru çözmeye çalışacağım. Lütfen bu kısımları durdurarak, not alarak dinleyin. Kazandıran sorularında buluşalım.